Hatay Büyükşehir Belediyesi İskenderun ilçesinin kanayan yarası olan Feyezan kanalına iş makinelerini indirerek atık suları bertaraf etme ve kanal içindeki çöpleri temizleme çalışmalarına başladı. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk'ün talimatıyla kanalın çevresine yaydığı kötü koku çevre kirliliğinin önüne geçerek vatandaşlara daha sağlıklı bir ortam sağlamak amacıyla başlatılan çalışmalar kapsamında Hatsu'nun iş makineleri sahaya indi. Çalışmalar kapsamında kanal içerisindeki haşere, sivrisinek ve kötü koku gibi olumsuzluklara sebep olan atık sular tespit edilerek deşarjı engellenirken katı atıklar da temizlendi. Geçtiğimiz günlerde Başkan Öntürk, İskenderun Belediye Başkanı Mehmet Dönmez ve Hatsu Genel Müdürü Fatih Cihangir ile birlikte incelemelerde bulunarak ekiplere gerekli talimatları vermiş ve çalışmalar sonunda kanalın temizlik ve peyzaj çalışmalarıyla beraber modern bir görünüme kavuşacağını belirtmişti. Başkan Öntürk, Feyezan kanalını kronik bir sorun olmaktan kurtaracağız. Çalışmaların ardından ışıklandırılmasını sağlayacağız. Peyzaj çalışmasının da entegre edilmesiyle kanal çevresi daha yaşanabilir bir hal alacak ifadelerini kullanarak kanalın Hatay'a yakışır estetik ve modern bir görünüme kavuşturulacağının altını çizdi.